Bugün mesaimize Alanya Belediyesi'nin önünde son günlerde kadınlarımız üzerinde yoğun bir şekilde gerçekleşen taciz, dayak, yaralama, öldürme gibi insanlık dışı davranışları, şiddet olaylarını protesto etmek adına mesaiye başlamış bulunuyorum. Tüm belediye çalışanlarımız bu aktiviteye bir şekilde katılmak istediler ve siyah giyinerek en azından farkındalık yaratabilmek adına bugün burada bu davranışı, bu resmi verdik. Ben inanıyorum ki anneler, az önce söyledim, evin temel direği. Kadınlarımız evlerimizin, ailelerimizin, toplumumuzun temel direği. Direk yıkılırsa aileler, sonrasında da toplum yıkılır, toplum çöker. Bu nedenle kadınlarımızı baş tacı etmemiz lazım.